Sosyoloji tarihi notlarına hoş geldiniz bugün.
Bugün Karl Mannheim'a değineceğiz.
Evet, Karl Mannheim ve o meşhur sorusu, düşüncelerimiz gerçekten bize mi ait?
Ha, aynen öyle. Geçen sefer Hannah Arendt'le kötülüğün nasıl düşüncesizlikten kaynaklandığını konuşmuştuk, hatırlarsın.
Hı. Yani canavar olmaya gerek yok, sıradan insan da kötülük yapabilir diyordu.
Aynen. İşte Mannheim konuyu bir adım, hatta belki de çok daha rahatsız edici bir yere taşıyor ve soruyor. Peki ya düşündüğümüzü sandığımız anlarda bile aslında biz düşünmüyorsak?
Oo, bu daha fena.
Yani sadece ait olduğumuz grubun, sınıfın, mahallemin düşüncelerini tekrar ediyorsak?
Bu çok iddialı ama yani Arendt en azından bir düşünme eylemiyle kurtuluş yolu bırakıyordu. Mannheim düşüncem bile senin değil demeye getiriyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Düşüncenin kişisel bir şeyden çok toplumsal bir ürün olduğunu söylüyor. Bunu anlamak için bizi o dönemin atmosferine götürmem lazım. Şöyle düşün, 1920'lerin sonu Almanya, Weimar Cumhuriyeti.
Tam bir kaos dönemi değil mi?
Kaosun da ötesi, bir entelektüel iç savaş var resmen. Berlin sokakları kaynıyor. Bir köşede komünistler toplanmış, dünya devriminden bahsediyor.
Öbür tarafta faşistler yürüyor.
Aynen, gamalı haçlı bayraklarıyla, ulusun kaderi, kanın saflığı falan. Sonra kafelerde liberaller var, bireysel özgürlük, serbest piyasa tartışıyor. Herkes kendi dünyasında.
Yani herkesin gerçek dediği şey bambaşka.
Tam olarak. Aynı kelimeyi kullanıyorlar, mesela adalet diyorlar ama birinin anladığıyla diğerininki arasında dağlar kadar fark var. Tam bir Babil Kulesi.
Evet.
İşte Karl Mannheim bu kulenin ortasında durup o can alıcı soruyu soruyor. Peki herkesin gerçeği kendine ise o zaman objektif, yani herkes için geçerli tek bir gerçek diye bir şey mümkün mü?
Bu soru bugün için de geçerli. Hatta belki daha da fazla. Peki cevabı ne Mannheim'ın?
Cevabı çok basit ve dahiyane bir metaforla açıklıyor, gözlük metaforu.
Gözlük.
Evet, diyor ki biz dünyaya asla çıplak gözle bakmayız. Doğduğumuz andan itibaren toplum bize farkında olmadan görünmez bir gözlük takar. Ve bu gözlüğün camı ailemizin, sınıfımızın, mesleğimizin değerleriyle renklendirilmiştir.
Yani toplumsal gözlükler takıyoruz.
Kesinlikle. Şöyle somutlaştıralım. Büyük bir toprak sahibi düşün. O, toprak sahibi gözlüğü takar. Tarlaya baktığında ne görür?
Kar, maliyet, verim, rakamlar görür herhalde.
Aynen. Onun için tarla bir bilançodur. Peki, aynı tarlada çalışan topraksız köylü. O, köylü gözlüğü takar. O ne görür?
Alın teri, emek, çocuklarının rızkı. Hayatını görür.
Harika.
Şimdi soruyorum sana, hangisi yalan söylüyor?
Hı hı.
İkisi de yalan söylemiyor ama ikisi de gerçeğin tamamını görmüyor.
Hı hı.
İşte Mannheim'ın vardığı yer tam olarak burası. İkisi de dürüst ama ikisi de kör. Kendi toplumsal konumlarının hapishanesindeler. Buna da bilgi sosyolojisi diyor. Yani bilginin bir sosyal adresi var. Nerede durduğun, ne gördüğünü belirler.
Bir dakika, bir dakika. Ben burada bu fikre itiraz etmek zorundayım. Yani bu çok indirgemeci. Resmen düşünsel bir determinizm bu. Sen işçisin, o zaman mecburen böyle düşüneceksin demek bu.
Hı hı.
Benim kendi aklım, okuduklarım, analiz yeteneğimlerde kaldı. Ben gözlük falan taktığıma inanmıyorum. Ben olayları olduğu gibi verilere bakarak, gerçeklere bakarak yorum yaparım. Sürüye katılmam yani.
Bu çok doğal bir tepki ve Mannheim da bunun en büyük eleştiri olduğunu biliyordu. O asla tek belirleyici budur demiyor ama en güçlü ve en farkında olmadığımız etkilerden biridir diyor.
Hmm.
Şöyle düşün, o okuduğun kitapları sana kim önerdi? Hangi kaynakları güvenilir buluyorsun? Bunlar bile içinde bulunduğun sosyal çevreyle aldığın eğitimle şekilleniyor. Belki de sen maaşının görmene izin verdiği şeyleri görüyorsundur sadece.
Vay, bu ağır oldu.
Gözlüğünün o kadar farkında değilsindir ki onu kendi gözün sanıyorsundur.
Yani benim objektif gerçeklerim bile aslında bir filtreden geçiyor, öyle mi?
Mannheim tam olarak bunu söylüyor ve bu farklı gözlüklerin yarattığı iki temel düşünce biçimini ortaya koyuyor. İdeoloji ve ütopya.
Evet, kitabının adı da bu zaten. Nedir bu ikisi arasındaki fark?
İdeoloji, diyor Mannheim, yönetici sınıfın düşüncesidir. Yani iktidarda olanların, düzenin devam etmesinden çıkarı olanların gözlüğü.
Statükoyu korumak yani.
Aynen. Tek amacı var, mevcut durumu korumak. Sistemdeki çatlakları örter, adaletsizlikleri doğal veya kaçınılmaz gibi gösterir.
Klasik bir örnek versene.
Mesela kral yönetiyor çünkü Tanrı öyle istiyor. Bu mevcut eşitsizliği kutsayan, sorgulamayı engelleyen bir düşünce. İşte bu bir ideoloji.
Anladım. Peki ütopya? O da tam tersi mi?
Tam tersi, o da ezilen sınıfın düşüncesi. Sistemin altında kalanların, değişim isteyenlerin gözlüğü. Onun amacı da bugünün gerçekliğini tamamen reddetmek.
Geleceğe dair bir hayal kurmak gibi mi?
Kesinlikle. Henüz var olmayan bir gelecek hayali kurar. Mesela devrimden sonra her şey adil olacak, herkes eşit olacak. Bu da bugünün gerçekliğini, insanın karmaşıklığını yok sayan bir hayal.
Yani biri geçmişe saplanmış, diğeri gelecekte yaşıyor.
Mükemmel özet.
İdeoloji geçmişin körlüğünü yaşar, ütopya geleceğin körlüğünü. İkisi de bugünü, yani şu anı net bir şekilde göremez.
Peki o zaman hepimiz mi beyni yıkanmış durumdayız? Yani hiçbir çıkış yolu yok mu? Herkes ya bir ideolojinin ya da bir ütopyanın esiri mi? Bu çok karamsar bir tablo.
Mannheim da bunun farkında ve bir umut kapısı aralamaya çalışıyor. O umudu da çok tartışmalı bir grupta bulduğunu düşünüyor. Entelijansiya, yani aydınlar.
Aydınlar mı? Akademisyenler, sanatçılar falan mı?
Evet, ona göre bu grup sınıfsal çıkarlardan görece bağımsız. Yani ne bir fabrikatör gibi doğrudan kar peşindeler, ne de bir işçi gibi doğrudan ekmek derdindeler.
Arada kalmışlar yani.
Bu arada kalmışlık sayesinde teoride kendi gözlüklerini çıkarıp farklı bakış açılarını birleştirme, bir sentez yapma potansiyelleri var diyor.
Bir saniye, bu bana biraz kendini beğenmişlik gibi geliyor. Yani profesörler kendilerini herkesten özel mi sanıyor? Kim toplumun tamamen dışında olabilir ki? Bu çok naif ve kibirli bir fikir.
Çok haklı bir eleştiri. Zaten teorisinin en çok eleştirilen kısmı da burası. Sanki kendi meslek grubuna bir ayrıcalık tanımış gibi duruyor. Doğru.
Kesinlikle. Ben o entelijansiya fikrini hiç satın almadım. Ben yine kendi pozisyonuma döneceğim. Ben araştırmamı kendim yapıyorum. İnternet var, her türlü bilgiye ulaşıyorum. Kimsenin beni yönlendirmesine izin vermem.
Peki. O zaman tam da konunun kalbine gelelim. Telefonundaki sosyal medya akışını bir açar mısın lütfen?
Açtım, evet.
Şöyle bir aşağı doğru kaydır. Ne görüyorsun? O haberler, o yorumlar, o videolar genellikle hangi dünya görüşünü destekliyor?
Genellikle benim zaten inandığım şeyleri destekliyor.
Peki sana tamamen ters gelen, yok artık insanlar buna nasıl inanır dediğin fikirleri mi görüyorsun, yoksa o fikirlere sahip olanlarla dalga geçen paylaşımları mı?
Bir dakika ya. Baktığım haberler, okuduğum yorumlar, izlediğim videolar, hepsi benim zaten inandığım şeyleri doğruluyor.
Devam et.
Karşı tarafın ne dediğini hiç görmüyorum bile. Sadece onların paylaşımlarıyla dalga geçiyorum ama aslında neden öyle düşündüklerini hiç anlamıyorum. Çünkü bambaşka bir dünyada yaşıyoruz resmen.
Hı hı.
Ben özgür bir düşünür değilmişim. Ben dijital bir ideolojinin içinde yaşıyormuşum. Benim gözlüğüm de algoritmaymış.
Bu çok önemli bir farkındalık anı.
Kendimi araştırma yapıyor sanıyordum, meğer sadece aynaya bakıyormuşum. Sadece kendi sesimin yankısını dinliyormuşum. Ben bir balonun içindeyim, tam bir balonun.
Evet, yankı odası dedikleri şey bu. Mannheim bunu 100 yıl önce internet falan yokken tahmin etmişti aslında. Algoritma bu süreci sadece inanılmaz bir şekilde hızlandırdı o kadar.
Vay canına, gerçekten sarsıcıymış. Şu an kendimi pek de akıllı hissetmiyorum.
Aksine, gözlüğünün farkına varmak en büyük bilgelik adımı. Mannheim'ın amacı da bu zaten.
Peki, tamam. Siyasette, sosyal hayatta gerçeğin göreceli olduğunu anladık. Ama bir alan var ki orası hala dokunulmaz gibi duruyor. Bilim, rakamlar, formüller, onlar objektif değil mi?
İşte bu, bütün tartışmanın zirve noktası.
Evet, yani fizik kanunları bir ideoloji olamaz herhalde, değil mi? 2 kere 2 her yerde 4 eder.
İşte bir sonraki bölümde son bombayı patlatacağız. Fiziğin bile aslında bir moda akımı olduğunu söyleyen adamla tanışacağız. Thomas Kuhn ve bilimsel devrimlerin yapısı.
O da ne demek şimdi? Merakla bekliyorum. Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda Thomas Kuhn ile devam edeceğiz. Hoşçakalın.